Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyunumuzun part 2'sini çekiyoruz. Yani ikinci kısmını çekiyoruz. Başlayalım.
You are in a new place now. Forget about the frozen mountains. They weren't your home. This looks like a forest. You feel something strange. A new color? You want to have it, but it's not the moment yet.
Bekleyin, belki de şöyledir. Evet. Geçiyoruz.
Everything can bounce on green ground.
Everything can bounce da bu ne oğlum? Hem de green mi? Oh be. Ya. Ya. Oğlum.
Everything can bounce on green ground.
Yeteneksizlikte bir numarayım bu arada.
Everything can bounce on green ground.
Adam söylemekten bıktı oğlum. Devam ediyoruz.
If you try to jump while bouncing, you will do just the opposite. This place is warmer. You don't feel as cold. Maybe you are not as empty as before. You are in the forest, a breathing place where the mere breeze feels.
Devam ediyoruz.
There's a huge difference between these magnificent trees and the inert rocks you left behind. But what can it be?
Anlıyorum.
What's the difference? You can't explain it.
Devam ediyoruz. Aa, yeni bir flower. Hadi bakalım. Ha, adam ölüyor ya. Acaba bu hikayenin sonu ne olacak?
Another color.
Yine bir tane daha color. Renk.
Another chance to learn something new. Another step to become something better. Green color will turn the surfaces bouncy and elastic.
Tamam, devam ediyoruz.
The higher you start, the higher you will bounce. There's no way to gain height while you are bouncing. You must think right before the first jump.
You must think that a new color will make things easier. But it will probably make. You have learned everything that you need.
<laughs> Neden burada gözü?
You can go back now and resume your journey.
Şimdi bir saat geri döneceğiz. Ya böyle yapabiliyormuşuz ya. Ha. Ta oraya kadar gideceğim mi ya? Ya yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Edemiyoruz. Bir saniye, şurayı keseyim. Geçelim hemen. Bir saniye. Aga 2 saniye atlayacağım, yapamıyorum ya. Ha? Ha? Bir anda yine olmayacak sandım. Özür dilerim. Bir saniye, kesemedim yanlışlıkla. Nasıl bir kelime oluyorsa. Ya bu ne oğlum? Oh.
You like this place. You feel a little bit warmer here. What could have changed? You have a new color, but don't forget what you've already
Ya yine ne oldu ya? Sizden bıktık ya.
You have a new color, but don't forget what you've already learned.
İğrençsiniz ya. Hiç bizim gibi değil yani. Ha. Doğru ya.
Ama ölümünü görseydik bari.
It seems that they are everywhere. You are growing up.
Bir de ben ekranın
You can survive on your own.
burada geliyor değil mi ya? Burada Void gelmesi gelmiyor mu? Allah'tan gelmiyormuş. Arkadaşlar, bu arada yorumların kısmında da bu seriyi devam ettireyim mi yoksa ettirmeyeyim mi diye şey yapın. Aa! <laughs> Bu kadar da piştik. Hayır hayır, bilerek gitmedim. Ya bilerek gitmedim. Devam ediyoruz. Aslında şuradan böyle de yapabilirim de vazgeçtim. Daha eğlenceli. Hayır ya. Bekle. Çabuk. Ayıp ya. <laughs> Adamlar bizimle aynı şeyde ama bize ayıplık ediyor. Void ne zaman gelecek acaba? Bizi yemeye çalışıyor. Aa. Full version. Full version'ı alalım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Ha? Tamam, o zaman burada bitiriyoruz videoyu. Bugün yeni bir videoyu daha çekiyorum. Kısa bir video oldu. Eğer devamını istiyorsanız version ne kadarmış? Yok, gözükmüyor. Bakarım ben. Full version'ı istiyorsanız söylerseniz görüşürüz. Bye bye.